Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. İngilizce'de en sık kullanılan, en çok kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesini yapıyoruz. Fiillere, anlamlarına, aldıkları edatlara bakıyoruz. Fiillerle oluşturulan terimlere, ifadelere, deyimlere, hatta atasözlerine bakıyoruz ve örnek cümleler yazıyoruz. Yani fiilleri cümle içinde kullanıyoruz. Daha iyi anlayıp pekiştiriyoruz. Bu seriye nasıl geldik ona değinelim yine. Önce İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiilin listesini çıkarttık bir videoda. Kartını biraz sonra ekleyeceğim. Fiillerin anlamlarına baktık. Sonra sizlerden yorumlar geldi. Hocam daha detaylı çalışsak, cümle içinde kullansak olmaz mı diye. Bu seriyi hazırladım. Belki bilmeyenler vardır. Sizlerden gelen konu istekleri doğrultusunda videolar hazırlıyorum. Sizlerden gelen istekleri yazdığım bir listem var. O sıraya göre ilerliyoruz. Videonun kartını biraz sonra ekleyeceğim. Şunu da ekleyelim. Aynı serinin Fransızcasını da yaptık. Fransızca'da en çok kullanılan yüz fiili listeledik ve çok detaylı bir şekilde çalıştık. Fransızca öğrenenler, bilenler o seriyi de izleyip çalışabilirler. Serimizin yirmi birinci videosundayız. To believe fiilini çalışıyoruz. Sanmak, inanmak karşılıklarını Türkçe'ye veriyor. Sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone değilseniz abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Haydi başlayalım. Şuraya hemen İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiil videomuzun kartını ekleyelim. Videoyu seyrederseniz bu serinin hangi sırayla ilerlediğini de görmüş olursunuz. yirmi birinci video to believe fiilini çalışıyoruz. Sanmak, inanmak demek. Believe Türkçe'ye sanmak, inanmak karşılığını, karşılıklarını verir. İki tane basit cümle. Don't believe everything you hear. Duyduğun her şeye inanma. Olumsuz emir cümlesi yaptık. I believe in working hard to achieve success. Başarıya ulaşmak için çok çalışmaya inanırım ben. Believe in e inanmak demek. Bu cümleleri tekrar bir okuyalım. Don't believe everything you hear. Her duyduğuna inanma. I believe in working hard to achieve success. Başarıya ulaşmak için çok çalışmaya inanırım.
Geldik believe fiili ile kullanılan terimler, ifadeler. Hemen yıldızı atalım. Bu serinin her videosunda tam bu aşamada aynı şeyi söylüyorum. İyi takip edenler biliyorlar. Terimleri, ifadeleri, deyimleri yazın, ezberlemeye çalışın ve uygun yerlerde kullanmaya çalışın. Believe in, inanmak, güvenmek demek. Zaten biraz önce cümlede geçmişti. Not to believe in, inanmamak. Make believe, inandırmak. Believe the miracles, mucizelere inanmak. Hard to believe, inanması zor. Not believe a word of it, tek kelimesine bile inanmamak. Believe to, to be guilty, suçlu olduğuna inanmak. Come to believe, inanmaya başlamak demek. Hemen tekrar bir okuyalım. Believe in, inanmak, güvenmek. Not to believe in, inanmamak. Make believe, inandırmak. Believe the miracles, mucizelere inanmak. Hard to believe, inanması zor. Not believe a word of it, tek kelimesine bile inanmamak. Believe to be guilty, suçlu olduğuna inanmak. Come to believe, inanmaya başlamak demek. Geldik örnek cümlelere. Farklı örnek cümleler ve cümle tercümeleri ile fiilin nasıl kullanıldığını, nasıl kullanılması gerektiğini iyice öğrenelim. You cannot expect us to believe that. Buna inanmamızı bekleyemezsiniz. Do you expect us to believe that? Buna inanmamızı mı bekliyorsunuz? Miracles happen to those who believe in them. Mucizeler onlara inananların başına gelir. Bakın, kalıp olarak alıp kullanabileceğiniz cümleleri de yazın, ezberlemeye çalışın, uygun yerlerde kullanabilirsiniz. Believe in your heart. It will show you which path to follow. Kalbinize inanın, o size hangi yolu izleyeceğinizi gösterecektir. Bakın bu da güzel bir cümle. The liar's house caught fire, but no one believed him. Yalancının evi yanmış ama kimse ona inanmamış. Bakın bu da öyle. İngilizce'de kullanılan bir atasözü. Hemen cümleleri tekrar bir okuyalım. You cannot expect us to believe that. Buna inanmamızı bekleyemezsiniz. Do you expect us to believe that? Buna inanmamızı mı bekliyorsunuz? Miracles happen to those who believe in them. Mucizeler onlara inananların başına gelir. Believe in your heart. It will show you which path to follow. Kalbinize inanın, o size hangi yolu izleyeceğinizi gösterecektir. Follow fiili takip etmek demek. Path patika demek aslında. Yol diye tercüme edebiliriz. The liar's house caught fire, but no one believed him. Yalancının evi yanmış ama kimse ona inanmamış. İngilizce bir atasözü. Türkçe'de de aynı şekilde kullanıyoruz. Şimdi örnek cümlelere devam edelim.
Yine ezberleyip uygun yerlerde kullanabileceğiniz bir cümle. Don't believe everything you hear and don't say everything you know. Her duyduğunuza inanmayın ve her bildiğinizi söylemeyin. Bir yıldız atalım buna. Be brave to stand for what you believe in, even if you stand alone. Tek başına kalsan bile inandığın şeyi savunmak için cesur ol. Buna da yıldız atalım. Yine ezberleyip kullanabilirsiniz. I can't believe I finally found these books. Sonunda bu kitapları bulduğuma inanamıyorum. I can't believe, inanamıyorum. We don't believe a word that Linda says. Linda'nın söylediği tek kelimeye bile inanmıyoruz. Hadi tekrar bir okuyalım. Don't believe everything you hear and don't say everything you know. Her duyduğunuza inanmayın ve her bildiğinizi söylemeyin. Duymak fiili, söylemek fiili ve bilmek fiili hepsi İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiil listesinde var. Be brave, cesur ol, to stand for what you believe in, even if you stand alone. Tek başına kalsan bile inandığın şeyi savunmak için cesur ol. I can't believe I finally found these books. Sonunda bu kitapları bulduğuma inanamıyorum. We don't believe a word that Linda says. Linda'nın söylediği tek kelimeye bile inanmıyoruz. Örnek cümlelerle devam edelim. I can't believe my eyes. When did you finish all this work? Gözlerime inanamıyorum. Bu kadar işi ne zaman bitirdin? Do you believe this story is true? Bu hikayenin gerçek olduğunu mu sanıyorsun? Şuraya bir ekleme yapalım. Bu hikayenin gerçek olduğuna inanıyor musun? If you believe very strongly in something, stand up and fight for it. Bir şeye çok güçlü bir şekilde inanıyorsanız ayağa kalkın ve onun için savaşın. Yine yıldız atalım, ezberleyip kullanabileceğiniz bir cümle. I believe my son can achieve anything he wants. Oğlumun her istediğini başarabileceğine inanıyorum. Hemen tekrar bir okuyalım. I can't believe my eyes. When did you finish all this work? Gözlerime inanamıyorum. Bu kadar işi ne zaman bitirdin? Do you believe this story is true? Bu hikayenin gerçek olduğunu mu sanıyorsun? If you believe very strongly in something, stand up and fight for it. Bir şeye çok güçlü bir şekilde inanıyorsanız ayağa kalkın ve onun için savaşın. I believe my son can achieve anything he wants. Oğlumun her istediğini başarabileceğine inanıyorum.
Ve the end of the video. Serimizin yirmi birinci videosunda to believe fiilini çalıştık. Türkçe'ye sanmak, inanmak karşılıklarını veriyor. Fiili detaylı bir şekilde ele aldık. Fiilin anlamına baktık. Fiille kullanılan, oluşturulan terimlere, deyimlere, ifadelere baktık ve farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile iyice pekiştirdik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.